Abdest bozan edit. Bra E H C edit. Aa, yeni video yapmış. Bunu izleyelim mi? Gider hocam.
Biz abim.
Tatlı dillim, güler yüzlüm, aceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen?
Vay be abim.
Dam üstünde uneler, dam üstünde uneler, tombul tombul memeler, zalim o gelin, zalim zalim zalim.
Barış abi.
Ay! Barış.
Nasıl yani?
Aa, güzel. P U B G oynuyorsun.
P U B G'yi çok güzel oynuyorum ben. Sen seviyorsun P U B G.
O zaman sen no no
Benim I D, benim I D.
I am not, I am what the fuck are you? Not Spanish, not Spanish.
Ben oda kart var, vallahi ben oda kart var abi. Türkiye için mi? Misarci, misarci biliyor musun? Misarci.
Mezarcıyı biliyorum Cihan.
Evet, evet, misarci ben benim kardeşim abi.
Oğlum o sana Royal Pet mi verdi? Buna artistlik amına koyayım. Ne yapıyorsun?
Amına koyayım değil ya.
Ortam var ya benim boydan uzun.
İpi çıkartsam.
Erkek değil mi oğlum bu karşısındaki?
Oğlum silah versene. Şaka gibi lan. Hadi.
Güzel.
Ha ha ha. Ah, goddammit ha. Sen analarını sikerim ha. Lan bir malzeme daha ver.
Amına koyacağım ya.
Ay maşallah.
Şu önümüzdeki tepeye doğru atabilecek varsa kayaya atsın abi. Ananı sikeyim, net doğru ya. Çok iyi.
Abi ben ne diyorum? Üçü de Rus yapıyor. Gerizekalı mısınız siz?
Gel lan. Yürü yürü.
Al bakayım.
Al, hayırlı olsun. Al ulan kovan. Utanma de hadi.
Lan ne amına koyayım.
Öpem ağam.
Siktir.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Bakar mısınız?
Buyurun.
Ananı sikerim, çok kötü.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Masa tenisinde Barış abi sana meydan okudu.
Bizim Barış.
He. Barış abi iddiası oynamaz. Öyle bir huyu var.
Bırakmasını oynayalım istersen.
Oy!
Tavlada da böyle konuştu, verdim eline.
Sen gibi bir delikanlıyı, genci yenmek istemem ama.
Yılların tavlacısıyım dedi. Beş maçı bir maç zor alarak verdi. Gerçekten üzücü.
Barış abi bir pilates yapar mısın?
Oh, you touch my tra-la-la. Tövbe estağfurullah.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel. Mükemmel. Orospu çocuğu.
Gol görelim, maç görelim, futbol görelim. Orospu çocuğu olalım.
Bize var Babam içeriden bu sesi tonumu duysa, içeri gelse.
Bu gay mi? Saygı nasıl? Bu gay mi? Saygı duyulur mu lan? Bu gay mi? Beni kandıramaz kimse.
Bak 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 bak. Kımıl kımıl arkasından giden aklını alan mı?
Fıtı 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 fıtı.
Akıl gidiyor.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam.
Ben kendi aklım için söylemiştim bu arada.
Bu arada videoyu beğenip abone olmayan herkese inşallah şu cam bardak girer. <laughs> Bir gün bir pembe E H C varmış, herkesi güldürmüş. Bir gün E H C yoğun alama tesisiyle doktora gitmiş. Doktor demiş ki kimse bana like atmıyor. Doktor demiş ki bir tane E H C var, o herkese like atıyor. Ona git, o sana like atar. O demiş ki o da benim.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Ya Galler'e de üç değil ya.
Hadi oğlum Atamaz abi bu ibne. Bu ibne atamayacak abi.
Abi. Atarsan seni de amına koyayım orospu.
Hadi lan.
Hadi Uğur.
Hadi atamazsın.
Hadi lan.
Hadi atamazsın.
Hadi lan.
Yes! Oldu, döndü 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 döndü. Döndü bu bir işaret. Bu bir işaret.
Döndü. Tut.
Seni lan bu ibne. Haksız penaltı. Çizgideydi zaten. İbneler siz lan. Çizgideydi lan zaten.
Amına koduklarım.
Göt veren.
Hadi lan.
Amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Kulda falan atarız ya. Gidelim. Hakikaten böyle mi
Beni almadın, beni almadın.
Şu komp çekeyim.
Bu abladan çok güzel bir şey çıkacak gibi hissettim bak. Azıcık anlıyorsam ben karıdan.
Anlamıyormuşum.
Yani incinmişsin incinmişsin yazıyorsunuz. Bilmiyorum ben incinecek ne anlattım onu anlayacağız ama hakikaten de sanırım incindik.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa. Yoksulum ben.
Biraz. Biraz incinmiş olabiliriz.
Duygusuz pezevenk!
Ya kardeşim tavam yok. Aynı şey var üstümde.
Ben veririm sana.
Sen neyle oynayacaksın?
Hüseyin de bana verir.
Sonra herkes Hüseyin'e verir.
Hüseyin.
Hüseyin'in tipini nereden buldun?
Şimdi sırada diğer evdeki adamın indirmesi var.
Amına koyayım. Hüseyin'in tipini nereden buldun Hüseyin? Resme bak. Ananı sikeyim, resme bak resme. <laughs> Çok iyi resim. Ay, çok iyi resimmiş ya.
Şimdi sırada diğer evdeki adamın indirmesi var.
<laughs>
Gör.
Oy. Geldi.
Zamanı geldi abi.
Geldi. Timing'i hesapladım. Tam o saniyede bastım. Geldi. İzle bak şurada bak şurada mouse'u koydum yerde bak mouse'u koydum yerde bak.
Ya hak!
O oyun bu oyun değil, ölecek kesin. Beyza sen görürsün. Bak izle beni izle. Senin için geliyor bak.
Five minutes later.
O oyun bu oyun değil, ölecek kesin. Beyza sen görürsün. Bak izle beni izle. Senin için geliyor bak.
Ben bunu bir giyip geleyim. Ben bunu bir giyip geleyim. Dur şurada bir giyip geleyim dur. Geliyorum.
A few moments later.
Amına koyayım. Lan ters giymişim, kapşondan ölüyordum. Ters giymişim Allah'ın belaları. Çok teşekkür ederim. Tam üstüme göre oldu. Gerçekten daha iyisini hayal bile edemedim. Bak. Tam istediğim o göbek deseni, göbek açıklığı. Tam.
Sikeceğim yapacağınızı şey.
Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı sıhhatle.
İyi geceler chat. Görüşmek üzere.
Görüşürüz abi.
Hoşça kalın.
Görüşürüz abi.
Güle güle.
Yeter abi. <laughs> altı saat yayından sonra ben. Güzel bir, çok iyi edit ya. Hocam yapıyor piç kurusu. Yapmış yani.